Afganistan'da şehirler arası yolculuk yaparken sarp dağların bulunduğu yerlerden de geçiyoruz. İşte biraz önce size gösterdiğimiz Taş Urgan geçidi gibi. Ama yol lokantalarına da rastlıyoruz. İşte o lokantalardan birinde biz de yemeğimizi yiyeceğiz. Ne yiyeceğiz? Şiş yiyeceğiz. Şiş işte burada yapılıyor. Kömürde. Ondan sonra böyle sedirlerde, içeride ya da dışarıda afiyetle yeniliyor.
داخل. صدا.
Umarım aç değilsinizdir ya da canınızı çektirmiyoruzdur. Böyle görüntüler verdiğimiz için şimdiden özür diliyoruz. Bakmayın lokantanın böyle salaş göründüğüne. Burada her şey doğal ve lezzetli. Etler, sebzeler, yoğurt, ayran, hele bir de ekmeği var ki hmm, yemeğe doyamıyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu lokantada masa sandalye yok. Onun yerini sedirler almış ve yer sofrasında yerde oturup yiyorsunuz yemeğinizi. Bunun da keyfi bir ayrı. Tek müşterileri yoldan geçenler olduğu için yol lokantaları işini iyi yapmak zorunda ve genelde de iyi yapıyorlar. Afganistan'da çok yaygın olan pilav, Özbek pilavı da deniliyor. İçinde havuç var, bir sürü başka şeyler de var. Ve genelde bütün yemekleri Afganlar elleriyle yiyorlar. Da et de çok yaygın ve ucuz. İşte bizim şişlerimiz de geldi. Biz de şimdi tadına bakacağız. Gayet yumuşak, kuzu şiş ve aşırı lezzetli. Tekrar özür diliyorum böyle görüntüler paylaştığım için. Video burada biter. Tekrar yola çıkma vakti.